Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamur oynayacağız. Ama hamurla çok değişik bir şey yapacağız. Hoş geldiniz videoma. Ve bugün sizlerle uzun zamandır, çok uzun zamandır, yani çok uzun da olmadı aslında, <laughs> beklediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz bir konuğum. Bir videomda bahsetmiştim. Çağırıyorum canım arkadaşım. Gel buraya.
Ay.
Direkt şundan bahsetmek istiyorum. Onların kuzeninle mi?
Hı.
Kuzeninle bir kanalları var.
Bir kanalım var.
Onda da ikimizin olduğu bir video çekmiştik onların kanalında. Şu video çekmiştik, merak edersiniz.
Abone olabilirsiniz.
Söyle hangi video çektik?
Birbirimizi tanıyoruz. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Tanıyoruz. Yani tanıma testi gibi bir şey.
Aynen.
Sorularda cevapladık böyle kağıtları. Bu arada.
Aynı sorular.
Evet.
Şimdi burada örneklerimiz var. Dur, ilk önce malzemeleri sayalım.
Evet.
Pilot kalem.
Açılmış ağzı.
<laughs>
Pilot kalem.
Ve renk renk
Pilot kalem. Renk renk isterseniz hamurlar.
hamurlar.
Ne yapacağım?
İsterseniz tek renk yapın.
Ne yapacağım? Bu arada senin kanalın adını onların kanalı kısmına bırakacağız.
Açıklamalar kısmına
Adını söyle kanalını.
Elif ve Keremin Dünyası.
Bir şey diyeyim mi? Ben senin kanalın ismini yazıyorum. Kerem'li olan. Bazen şey çıkıyor bu arada. Elif diye bir çizgi film var. Biliyorsunuz.
Elif'in düşleri.
O çıkıyor hep. Belki çıkmayabilir ama bazı
Aboneliklerden girerseniz hemencecik bulabilirsiniz.
evet. Abone.
Tabii abone olunca. Evet, o da var.
Evet, ne yapacağımızı gösteriyordum. Arkadaşlar ben şöyle iki örnek yapmıştım.
Hatta 3.
Aa, 3 de varmış. Ama o koyu renk oldu yani gözükmüyor kamerada. Bakın şöyle canım abim yazdım. Böyle biz bunları kurutup böyle çok güzel bunların arkasına mıknatıs yapıştırıp buzdolabı süsü yapabilirsiniz. Ama bizim evimizde şu an olmadığı için yapmadım ben.
Ben arkadaşlar şimdi daha demin bir tane canım babam yapmıştım.
Kuruttum bunu, bakın. Taş gibi oldu. Daha kurumadığı yeni yaptık.
Evet.
Bir de canım kankam yaptık şu şekilde. Ama bana niye kankam yapmadı? Sana ama ben sürpriz yapacaktım. Tamam, o kadar bebeksiye girmeyelim. <laughs> Bebeksiye.
Şimdi ben hamurlarımı karıştırmıştım.
Evet.
O zaman açalım. Ben karıştırmışım. Yani şu canım.
Bence başka renkler ekle. Şöyle yap bak.
Ha evet, bunu anneme yapacağım.
Bana niye yapmıyorsun?
Kırm ya olmaz.
Ne?
<laughs> Onu yani onu şey.
Olmaz. Tamam, bunu ortadan ikiye böl, bir bana ver, bir annene.
Tamam.
Bir de ablana yaparsın belki, bilmiyorum.
Ablama şey olmazsa evde de yapabilirim yani.
Evet, evde de yapabilir.
Ben şimdi ne yapayım? Ben bir yeşil elde etmek istiyorum. Bu arada biz hamurlarımızı açıp gelelim bence. Sence?
Bence de.
Evet. Hamurlarımızı açtık. Ay çok ince oldu galiba. Ben şöyle üstüne benek benek koyup şöyle kırmızılardan yeşilimsi değişik bir şey yaptım yani. <laughs> Çok tatlı oldu bence.
Ben de böyle mavili kırmızılı bir şey <laughs> yaptım.
Gerçi koyu renk olmuş ama bir şey olmaz. Ama mavi yani bence.
Hemen kesmeye başlıyorum.
Ama ilk ben kes.
Bunları kesiyorsunuz böyle dikdörtgen, üçgen, kalp, artık nasıl dilerseniz.
Bence nasıl bir şey keseyim?
Ben bunu kalp mi kessem? Yok, sığmaz.
Ama benimki küçük oldu. Ben neyse ben dikdört yani eskisi gibi keseceğim.
Ben dikdörtgen keseceğim. Evde hamur daha çok oluyor ya, o zaman kalp şeklinde keserim. Yani istersen.
Ama çok güzel hatıralar oluyor o şekilde bu arada. Size tavsiye ediyoruz. Evet, yine sesler geliyor. Malum. Birlikte. Evet çocuklar. Hadi, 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 hadi.
Tamam dur.
Çok heyecanlıyım. Üf, içine bak.
Aa, küçücük oldu.
Bir dakika, büyük yapacağım.
O zaman bu ablamın olsun.
Onu beklerken
Anneminki biraz daha büyük olsun ya.
annene mi yapıyor?
Yok, bu ablamın olsun.
Tabii bizi unuttu. Ben ona canım kankam yaptım. Bakın. Göstermiştik videonun başında ama hadi.
Sen göstermiş miydin?
Tabii bizi hatırlayan yok. Bizi hatırlayan yok. Gerçekten çok üzgün.
Sonra arkadaşlar pilot kalemle, tükenmez kalemle.
Evet.
İstediğiniz bir renk.
Tükenmez kalem sert oluyor. Bence pilot kalemle yapın.
Yani o da olabilir.
Evet. Bence öyle yapın.
İstediğinizi yazın yani, hatıra kalsın. Ben canım
Arkasına mıknatıs yapıştırabilirsiniz. Buzdolabı süsü oluyor.
ya da başka bir yerde asabilirsiniz. Canım.
Arkasına bir bant koyup yapabilirsiniz duvara. Herhangi bir şey. Yani siz kendi gönlünüzce yapın. Bence. En iyisi öyle bence.
Aynen. Gönlünüzden ne koparsa yapın arkadaşlar.
Ben birazcık daha mı açsam?
Canım.
Evet. Yapıyoruz. Nasıl oldu?
Canım.
Çok tatlış olmadı mı? Çok tatlış olmadı mı? Her zaman böyle yapacağım. Dermiş. Evet. Hemen pilot kalemi. Canım ablam. Annesine yazacaktı. Var ya, hiç kankam sana yazacağım demiyor. Hiç demiyor.
Acaba neden demiyorum? Biraz düşünelim.
Niye? Sürpriz mi yapacak acaba? Hayır, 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 bakmıyorum. Hadi yap. Hadi yap, hadi yap. <laughs> Oy. <laughs>
Hadi video çok uzun olmasın.
Evet, bence de çok uzun oluyor.
Çünkü demin bir hata olmuştu.
Oldu ama bence onu anlatmayalım.
Aynen anlattım. Şimdi ben annem için hemen şöyle kırmızı
Ben hemen yazıyorum. O çok. O çok, o çok.
az bir
Ya ince açıyorsun ya. Bence.
ha.
Zaten hamurumuz hepsi. Beyaz koy bence.
Şundan bakalım.
Beyaz ama beyazımız çok az. Şu kadarcık kaldı.
Şundan çok şu kadar kullan.
Minicik o. Çok o.
Çok mu?
Evet. O kadarcık zaten var. Tamam o olur.
Tamam. Az değil mi? <laughs> Bence açık pembeye dönecekler ama.
Bence biz bunları... Ben bunu yazıp geliyorum. Elif de o arada hamurunu açmış olur. Evet arkadaşlar, şu şekilde açıp yaptık. Ben yazdım. Canım annem yazdım. Bir de tabii ki Elif'le biz sizi unutur muyuz? Sen bir kendinkileri göster.
Ben canım annem, canım babam ve şurada küçücük bir tane canım ablam var.
Ben de canım annem, canım kankam sana. Sen bana hala yapmadın, farkında mısın? Niye yapmadın? Yapacak mısın? Hı?
Söylemem.
Yapmayacak değil mi? Ama bu videoda mı yapacaksın? Onu söyle. Yapmayacak herhalde.
Bilmiyorum. Yapmayı düşünmüyorum.
Ha?
Yapmayı <laughs> düşünmüyorum.
Ya ben tamam şey. Ve biz sizi unutmadık. Canım canım arkadaşlarım yazdık. Gözükmüyor olabilir miyim?
Minicik yazdık.
Evet. Sizi
Çünkü küçük kesmiştik.
belki gözükmüyor ama sizlere kalp.
Biz sizi hiç unutmayız.
Evet, asla unutmayız. Bence çok uzamasın videomuz.
Evet.
Hemen vedamızı edelim. Sizi çok özleyeceğiz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Videoyu beğenin, abone olun, yorum atın.
Ve zil tuşuna basın.
Evet.
Yorumlar kapalı olur ama çocukların olduğu yorumlar.
Evet.
Ama biz sizle videolarda görüşürüz. Görüntülü konuşma gibi.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada Elif'in kanalı linkte.
Çabuk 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 linke çabuk.
Linkte. Ve bizi de beğenin. Benim kanalımı da beğenin.
Lütfen.
Beğen, beğen, beğen.
Lütfen.
Hadi tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Evet, sizleri çok seviyoruz.